Ne yapacaksın? Ağzından ısırırsa. <clears throat> Kürek sap.
Yok hani zora kalırsa, yok zora kalırsa hani bir kaçık kalırsa hani
Görüyorsun. Devam ediyoruz. Burası değirmen olabilir mi? Elif, burası değirmen olabilir mi? Evet. Canlı yayınımıza değirmenimizle devam ediyoruz sevgili dostlar. Sevgili Teyzeciğim, kolay gelsin. Burası sizin mi? Çekim yapıyorum. Tabii ki her zaman izin alarak çekim yapmam gerekiyor. Sevgili dostlar. Şu an bu değirmen çalışıyor. Elektrikle çalışıyor. Buraya mısırlarınızı koyuyorsunuz sevgili dostlar. Mısırınız burada azalıyor ve öğütülüyor. Buradan görüyorsunuz aşağı doğru ışık döndü. Aşağı doğru akıyor. Yok, izin aldım teyze. Yok yok. Yok. Onları çekmiyorum zaten. Akışı çekiyorum ben. Sıkıntı yok. Evet, görüyorsunuz yukarıdan akan sularımız. Burada sevgili dostlar öğütülmek için buraya kova akıyor. Ve bunun ayarı var. Ayarıyla teyzemiz ayarını düzenliyor. He? Nerede? Burada var. Çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Bu şekilde mısırımız akıyor.
Yine o
Yukarıda az mısır kalmıştı ve un haline girişi, hayır, un haline girişi izleyeceğiz şimdi.
elini çekme.
Görüyorsunuz. Bu şekilde bu şekilde un oluyor. Yok, bitti.
Tamam.
Mısır bitti.
Tamam gel, bu işlerini yaptılar. Çok müşteri var, bekliyor.
Kolay gelsin. Teşekkürler.
Hadi gel. Sağ olun. Teşekkür ederim. Anne sizin uykunuz herhalde.
Evet.
Bizim bitecek.
Bu şekilde görüyorsunuz mısırlarımız öğütülüp öğütülüyor. Bunlar öğütülmemiş mısırlar. Bunlar da
Hayırlı da o neyle bunu sen hani şey açık bir şey yok.
öğütülmemiş.
Ben şimdi ona onu bizim
Öğütülmüşleri kenara ayırıyorlar. Öğütülmemişleri öğütüyorlar. Telefonumuzun da önü olduğu gibi un oldu sevgili dostlar.
Kolay gelsin. Anne bu senin nasıl?
Evet.
Orada çoğunluğu oraya koysunlar. Bundan alırsın.
Un değirmenimizi çektik. Yoğunoluk. Gerçekten dediğim gibi kasaba. Büyük bir kasabaydı burası. İlçe olabilecek bir yerdi. Ordu büyük şehir olunca
Haydi. Niye bu tarafa gidiyorsun?
geçiyoruz.
Artık eve gitsek mi yavaş?
Video çekiyorum, bitireyim. Ondan sonra döneriz.
O yanda bir şey yok ki.
Bilmiyorum ne, ne var?
Mal pazarı var. Anne hayvan pazarı var.
Malı, mal, malı da çek.
Anne ablamın evi gözüküyor mu buradan?
Ha?
Ablamın evi gözüküyor mu buradan?
Aha.
Hangisi?
Bu ocak aldı evladım. Benim
Buradan da karşıları görebiliyorsanız.
Bunların başından anca kalıyor. Kimse yalakta kalıyor.
Aha yalakta kalıyor.
Hep bunu yalakta kalıyor. Bunlar sandıkını birbirini kuranlar. Bunlar. Bunlar kuranlar.
O ne güzel oldu Muhammed haydi.
Ne kurban?
Fideleri diker.
Evet.